Ekonomi Dünyası programı olarak Zeytinburnu'nda faaliyet gösteren Utlu Tekstil'e konuk oluyoruz. Firmanın yönetim kurulu başkanı Bekir Utlu bizlere faaliyetlerini anlatıyor.
Bekir Utlu, e, Denizli Tavas e, kazasından, Karahisar mahallesinden e, dörde iki altmış üç doğumlu e, bir kişi ve ilk e, okul e, eğitimi, yani şey eğitimi Karahisar mahallesinde şey yaptım.
Firma olarak faaliyetleriniz nelerdir?
Efendim, Utlu Tekstil bin dokuz yüz doksan iki senesinde kuruldu. O günden itibaren e, ithalat ve ihracat üzerine çalışıyoruz ağırlıklı olarak. Yurt dışında bu Türkiye'nin Türkiye'de genellikle tanınan Fransız kadifesi adı altında, Koserat adı altında onların Türkiye mümessilliğini yapıyoruz. O tarihten bu tarihe. E son zamanlarda da tabii bu e, Türkiye'nin şartları doğrultusunda şeyler biraz ithalatta frenle bastık. İthalat yok eskisi kadar. Bizim özelliğimiz fitilli kadife üzerine.
Onları dinleyelim.
Ama yer, yer, yurt içi ama yurt dışından getirdiğimiz ürünlerle biz onlara pazarlamasını yapıyoruz. Yani daha doğrusu konsept olarak tamamıyla yani onda verimli olabiliyoruz.
Evet.
İnce kalın, yani orta, fitilli, fitilsiz bütün ürünler bizde mevcut.
Yazlık, kışlık.
Yani zaten ağırlıklı olarak e, kışlık kadife, kışlık.
Kışlık. Evet, kadife öyle.
Onlar da bayağı bir şeyiz. Yani bilinçli yapıyoruz.
Uzmanlık alanı.
Uzmanlık alanımız o bizim. Onlarla e, alışverişimiz, ticaretimizi o şekilde yapıyoruz.
Firma olarak olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Ticari anlamda olmazsa olmaz diye bir kural yoktur. Böyle bir kural koyduğunuz zaman ticaret yapamazsınız.
Bravo.
Çünkü biraz önce de söylediğim gibi muhtemelen bir arıza olur, bir kural. Kuralsızlık bana çok ters geliyor. Ben şunu asla taviz vermem, ben bunu şöyle yapmam demek bana çok ters geliyor.
Evet.
Yüzde yüz esnek olacaksınız. Çünkü öbür türlü şey yapamazsınız. Yani bir başarı elde eden bir e, siz karşı tarafa güveniniz, karşı tarafın güvenini kaybedersiniz.
Kuralcı adam, ya boş ver ya, yaramaz adam demektense benim öyle olmazsa olmaz diye bir şey şeyim yok.
Eyvallah. Anladım.
Şimdi ilk günkü heyecan tabii ki insanın e, yeni başladığı dönemlerdeki heyecanı şu anda olmaz. Biz belirli bir taşlara yerlerine oturtmuş bir vaziyetteyiz şu anda.
Evet.
Yaş itibariyle, ticaret itibariyle, şunuyla itibariyle. İlk günkü heyecan benim e, ticarete atıldığım dönemlerde seksen sekiz senelerinde ticaret daha hızlıydı. Yani her şey heyecanlı. Almak heyecanlı, satmak heyecanlı. O dönem böyle navigasyon yok. Haritalarla yani Hollanda'da bir mal var, Hollanda, İngiltere'de bir mal var, İngiltere, Danimarka. Yani böyle gözü kapalı koşa koşa giderdik.
İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Neler önerirsiniz onlara?
Valla önerim bir kere dürüst olacaklar. Ailesine sahip çıkacaklar. Yakınlarına sahip çıkacaklar. En büyük başarı bu. Dürüstlük. Aldığı bir ürünün ne zaman ödenmesi gerekiyorsa o parayı ondan önce ödemeleri. Öbür türlü yani hiçbir esprisi yok. Ondan alıp oraya götür, oradan alıp. Yani kazandığın paranın yüz lira kazanıyorsan üç yüz liralık borçlanmayacaksın. Kazandığın paranın yüzde ellisini borçlanacaksın. Yüzde elli de böyle her an
Ya, evet.
prensip olarak o gün ödeyemezsen bile o parayı hazır tutacaksın. En önemli şey bu. Ee, kazançlar doğrultusunda harcasınlar.
Evet.
Bu işin sonu kontrolsüz harcama felakettir diye düşünüyorum.